Merhabalar arkadaşlar, bugün size çok kötü bir haberde bulunacağım. Maalesef ki bu haberde bulunmak istemiyorum ama bunu yapmak zorundayım. YouTube'da olan birisi olduğum için. Evet. Biliyorsunuz ki babamın bana doğum günü hediyesi vardı. Yeşil iguana. Sonradan bu kırmızı iguana geldi. O da burada şu an yanımda. Ondan sonra yeşili maalesef ki öldü. Ölüm nedenini söylüyorum. Bir tane büyük kapak var ya akvaryumun üstünde, teraryumun üstünde işte. O kapağı kardeşim düşürdü. Ondan sonra da maalesef ki ısıtıcı gitti. Çalışmıyor. Gitti ısıtıcı. Gitti. Güneş ışığını çalıştırmaya başardık. Ama ısıtıcı gitti. Çok üzülüyorum. Ki ısıtıcı gittiği için hayvanın morali bozulmaya başladı. İştahı gitti. Sonra iştahı gittikten sonra iştahı gitti. Ondan sonra işte kemik kasları küçülmeye başladı. Her nefes aldığında kemiği gözüküyordu. Sonra da işte kemiği falan gözükmeye başladı. Hiç yemek yemiyor. Bunun nedeni kardeşim iguanayı birkaç kere yere düşürmüştü. Yeşil iguanayı. Bunun nedeninden ciğerlerine bir şey olmuş ve yemek yememeye başlamış. Bu yüzden de olabilir. Isıtıcı olmadığı için de iştah kaçtı büyük ihtimalle. Ondan sonra da güneş ışığı böyle devam etti ama ısıtıcı yerine çok değişik şeyler koyduk. LED lamba koyduk. Olmadı, koskocaman bir tane ısıtıcı getirdik. İguana'nın hareketleri düzelmeye başlamıştı. Yeşilin böyle düzelmeye başlamıştı ama ondan sonra bir baktık hipotermi geçirerek öldü. Maalesef ki. Çok üzüldüm. Bunun ölmeme nedeni ise de bu soğuğa dayanıklı bir hayvanmış. Demek ki o kaderinde ölmüş. Maalesef ki hayat böyle. Herkes kendi kaderinde ölecek. Çok fazla karınca olan bir yerde bazen kör yılan olmaz. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Düzeleceğine çok umut vardı ama düzelmedi. Bay bay.